Bak helal olsun, çok iyi yaptı. En azından geldi.
Yasin o.
Evet. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. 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 Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Mahmut Hoca geliyor deve. <laughs> Abi şu siyahlıyı vur. Bak arkadaş geldi yanına zaten, beyazlı olanla siyahlı olan. Helal. Arkanda da abi. Evet. Bak işte böyle olması gerekiyor. Arkadaşlar biraz şu tarafa gelin. Şu tarafa.
Çağlar abi beni vurarak öldürdü zaten.
<laughs> Bakalım bu siyahlı kazanacak mı?
Diye bana sıktı.
Ay yazık. Senin adın ne? Yanında olduğum insan.
Bu benim kardeşim. Kardeşim.
Tamam. Sen Aysima sen misin? Ha tamam. Hadi yan yana gelin. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Sizi patlatırım bak. Deve. Cüce. Cüce. Deve. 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 Cüce. Cüce. Deve. Vazgeçtim cüce. Yok yok, deve yapın siz ya. Ay ben sana kıyamam. Şşt. Sen kıyafetlerini bana versene. Yoksa seni öldürürüm ha. Kıyafetlerini ver. <laughs> Sıkıysa verme. <laughs> Teşekkür ederim. Deve.
Kızım dur.
Cüce. Cüce. Ona geç mi gidiyor ses ya? Cüce.
Tamam.
Deve. Deve. Abi. Bu kardeşe bir selam de. Aynen abi. Görüşürüz kardeş.